Kızlar, bugün BİM'den bulaşık makinesi tableti aldım. Bunu doksan tane ve fiyatı bununla aynı. Bu da elli tane, bu doksan tane ve e, inceledim. Bu da yapılma yerleri aynı. Eurotap yazıyor. Bunda da aynı şekilde yapılma yeri. Bunda da Eurotap yazıyor. Ben de merak ettim içi nasıl diye. Ee, daha denemedim, açmadım bile. Ama merak ettim. Şunu zaten kullanıyorum, memnunum. Bunu açacağım. Bakalım içi nasıl çıkacak, beraber görelim. Kullanayım, deneyeyim. Bir de bunu açayım. Şu. Bu da bu. Bu mavi, bu yeşil. Üstündeki yazılar, her şey aynı. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama fiyatı yarı yarıya daha ekonomik. Deneyeceğim bunu. Denedikten sonra söyleyeceğim inşallah. Hoşça kalın. Yazarım artık altına. Ee, yorum olarak yazarım nasıl olduğunu.